Böcekçil bitkiler ve ayrıştırıcı mantarlar sindirim enzimlerini X kofulları oluşturarak egzositozla hücre dışına verir. Besinlerin endositoz yoluyla hücreye alınması sonucu oluşan keseciklere Y kofulu denir. Buna göre X ve Y koful çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet arkadaşlar, egzositozla sindirim enzimlerinin dışarı atılması salgı kofulu ile gerçekleşir. Endositozla besinlerin alınması da besin kofuluyla, evet, kofuluyla hücre içerisine alınmış olur. Dolayısıyla cevabımız salgı kofulu ve besin olduğu için cevap da A şıkkı olur. Lizozom organı ile ilgili öğrencilerden Mete, Seyhan, Ferdi açıklamalarını yapmıştır. Buna göre hangi öğrencilerin yapmış olduğu açıklamalar doğrudur şeklinde soru. Evet, Mete'nin açıklamasına bakıyoruz. Hücre içi sindirimde görev yapar. Evet doğru, lizozom hücre içi sindirim görev yapan bir organeldir. Seyhan hidrolitik enzimlerin sentezini gerçekleştirir. Enzim sentezi gerçekleştirmez, sadece hidrolitik enzimleri bulundurur. Dolayısıyla Seyhan'ın cevabı yanlıştır. Ferdi kertenkelenin tehlike anında kuyruğunu bırakması olayında etkilidir. Bu bir otoliz olayıdır arkadaşlar. Lizozom zarının yırtılması ve oradaki hücrelerin imha edilmesi durumudur. Dolayısıyla Ferdi de doğru cevaplamıştır. Evet, Mete ve Ferdi'nin cevapları doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Semih organel kartlarında aşağıdaki 3 kartı seçmiştir. Peroksizom, koful, lizozom. Buna göre Semih seçtiği organel kartlarındaki organellerde 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangilerinin ortak olduğunu söyleyebilir şeklinde soru. Yani peroksizom, koful ve lizozom için ortak olan bizden isteniyor. Birincisi tek zarlı olma. Evet, üçü de tek zarlıdır. İkincisi faaliyeti sırasında oksijen tüketme. Oksijen tüketen peroksizomdur. Peroksizom oksidasyon yapar ve böylelikle oksijen tüketir. Diğer organeller tüketmez. Dolayısıyla ortak değil. Enzim sentezleme. Bunlar enzim sentezi gerçekleştirmez arkadaşlar. Lizozom bulundurur. Koful da zaten böyle bir sentez görevi yoktur. Peroksizom da yine sentezlemez. Dolayısıyla ortak değildir. Besin depolama ve yine besin depo etme işi kofullardan depo kofulda gerçekleşir. Diğerlerinde gerçekleşmez. Yani şuraya depo koful şeklinde de not düşelim. Dolayısıyla ortak olmadığı için eledim. Bizden istenen hangilerinin ortak olduğunu söyleyebiliriz özelliklerini diye sorulmuş. Evet, cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.
Aşağıda bazı organellerin görevleri verilmiştir. X, Y, Z. Buna göre X, Y ve Z organelleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. Evet, Öglena'da vücuda giren fazla suyun dışarı pompalanmasını sağlar. Evet, kontraktil koful bu görevi yapar arkadaşlar. Yani kofuldur. Dolayısıyla burada işaretliyorum. Y karaciğerde yaşlanmış, yıpranmış al yuvarların parçalanmasını sağlar. O da lizozomdur. Evet, işaretledim. Yağ asitlerinin mitokondri oksijenini solunuma katabilecek kadar parçalanmasını sağlayan da peroksizomdur. Cevabımız da C şıkkı olur. Kofullar görevlerine göre aşağıdaki gibi gruplanmışlardır. Koful, besin kofulu X, salgı kofulu Y, depo kofulu Z, kontraktil koful T. X, Y, Z ve T koful çeşitleriyle ilgili aşağıdaki açıklamaların hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında X kofulunun oluşumu ak yuvarlar gibi endositoz yapan hayvan hücrelerinde sık görülür. X kofulu arkadaşlar besin kofulu dışarıdan besin alımı sırasında oluşan bir kofuldur. Ak yuvarlar da yine endositozla bu kofulu oluşturur. Doğru. B'de Y kofulu bitkilerde reçine, bal özü gibi bazı kimyasal maddelerin salgılanmasında görev yapar. Reçine, bal hücre dışına, bitki hücre dışına daha doğrusu gönderilen bu salgı maddeleri salgı kofuluyla gönderilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. C'de Z kofulu olgunlaşmış bitki hücrelerinde merkezi kofulu oluşturabilir. Depo kofullar içerisine aldığı bazı maddeleri ve atık maddeleri özellikle biriktirerek daha sonra büyük bir koful haline gelir. Buna da merkezi koful denir. Bitki hücrelerinde oluşur. Dolayısıyla bu da doğrudur. D şıkkında T kofulu tatlı suda yaşayan tek hücrelerde homeostaziyi sağlar. Kontraktil koful fazla suyu dışarı atar enerji harcayarak. Böylelikle hücrenin zarar görmesini önler. Yani homeostaziyi sağlar. Dolayısıyla bu da doğrudur. E şıkkında bakteri hücrelerinde X, Y ve Z kofulları bulunurken T kofulu bulunmaz. Bakteriler arkadaşlar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Prokaryot hücre yapısına sahip oldukları için zarlı organel bulundurmaz. Dolayısıyla da koful da bulundurmaz. Dolayısıyla yanlıştır. Cevabımız da E şıkkı olur. Bir araştırmacı incelediği organelde meydana gelen değişimlerle ilgili aşağıdaki grafiği elde etmiştir. Evet, buna göre araştırmacı grafikteki değişimin gerçekleştiği organelle ilgili yaptığı 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, burada arkadaşlar H2O2'nin azaldığı, su ve oksijenin arttığı görülmektedir. Bunu yapan ise peroksizomdur. Evet, içerisinde bulundurduğu katalaz enzimiyle bunu gerçekleştirir.
Evet, bakalım birincisi hayvan hücrelerinde bulunur, bitki hücrelerinde bulunmaz. Bitki hücrelerinde de peroksizom vardır. Dolayısıyla bu yanlış olur. İkincisi zarlı bir organeldir. Doğru. Tek zarlı bir organeldir. Üçüncüsü oksijen kullanır. Evet, oksijen hem oluşturur hem de kullanır. Oksijeni oksidasyonda kullanır. Oksidasyon olayında. Dolayısıyla doğrudur. 2 ile 3 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda bazı organeller ve bu organellere ait özellikler verilmiştir. Buna göre organel özellik eşleştirilmesi yapıldığında aşağıdaki desenlerden hangisi oluşur şeklinde soru. Organeller lizozom, salgı kofulu ve peroksizomdur. Özellikler de yağ asitlerinin mitokondrinin kullanabileceği küçük moleküllere çevirir özelliği peroksizomla eşleştirilir. Evet, eşleştirmesini yapıyorum. Fagositozla alınan bakteri ve virüsleri etkisiz hale getiren de lizozomdur. Evet, eşleştirmesini yaptım. Golgi aygıtında üretilen salgıların hücre dışına verilmesini sağlayan küçük kesecikler salgı kofulu ile eşleşir. Onu da bu şekilde yaptıktan sonra evet, buna göre cevabımız B şıkkı olur.